YouTube on yedinci bölümden selamlar. Selamlar olsun. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Fen o Henry'nin dediği Fenerli yere gittik. Bir de ondan önce işte bizi bir buldular. Keskin nişancıyla falan bizi avlamaya falan çalıştılar ama yapamadılar tabii ki de. Joel şey yaptı. Sonra işte o Fener'e gittik. Bir gün falan geçti. Sam ölmüş. Yani canavara dönüşmüş yani. Canavar dediğim hastalık, hastalık kapmış, ısırılmış. Henry kendisini vurdu. Kardeşini öldürdüğü için falan vurduğu için. İkisi öldü. Şimdi Ellie ile Joel tek başlarına ikisi beraber devam ediyor Tommy'yi bulmaya.
Misin?
Hadi bakalım.
İnan bilmiyorum.
Ah, bu taraftan değil.
Nehirden gidelim. Bizi Tommy'ye çıkarır. Hadi.
Aranızdaki mevzu ne peki?
Nasıl yani?
Sen ve Tommy. Beraber değilsiniz. Belli ki bir şeyler yaşanmış.
Ufak bir anlaşmazlık yaşadık.
Ha, ha şöyle ya. Ne oldu peki?
Tommy ile dünya görüşümüz farklıydı.
Peki ateş böceklerine bu yüzden mi katıldı?
Evet, arkadaşın Marlene umut vaat etti. Bu onu bir süre oyaladı ama Tommy işte sonunda ondan da vazgeçti.
Ne oldu? Son görüştüğünüzde yani.
Hatırladığım kadarıyla dedi ki bir daha aptal suratını görmek istemiyorum.
Ağır olmuş. Ama yardım edecek değil mi?
E, gidince göreceğiz bakalım.
Yani etse de etmese de gideceğiz.
Devam edelim.
Vay, bu ne böyle?
İşte bu bir hidroelektrik santrali.
<laughs> Şey, hidro kim kim?
Ee, bu bu şey suyun gücünü kullanıyor ve bunu elektriğe çeviriyor.
Nasıl oluyor peki?
Ne olduğunu biliyorum da nasılını bilmem.
Tamam. Karşıya nasıl geçeceğiz? Yolu yarıladık gibi. Eğer diğerini de açarsak geçebiliriz.
Boğularak öldük ya. Of.
Yolu yarıladık gibi. Eğer diğerini de açarsak geçebiliriz.
Ya şuralarda falan bir şey var mı? Ya baktım da yok gibi.
Bak hele şimdi...
Biliyorum. Aptal palete çıkacağım.
Çevir hadi.
Geçerken dikkatli ol bak.
Tamam.
Ortaklaşa. Cidden çakmayacak mısın? Tamam. Öyle olsun. Alt tarafı bir beşlik. Beş saniyen de mi yok ya?
Şu ödülü alabilmek için var ya, ondan çakmadım bile bile.
Aa, açlıktan ölüyorum.
Evet, ben de çok açım.
Tamam, gördüğüm ilk sincabı hemen vuruyorum.
Şuradan bir geçelim de yiyecek işine sonra bakarız.
İyi, açlıktan ölürsem sorumlusu sensin.
Bir mezara göre çok küçük.
Ah, aptal robotu mezarına bırakmayı unuttum. Robotu ne yapsam ki?
Ellie.
Ne? Konuşalım istiyorum.
Olmaz.
Nedenmiş?
Bu konuyu kaç sefer daha konuşacağız? Olanlar oldu. Önümüze bakıyoruz.
Ben sadece...
Yeter Ellie.
Haklısın. Özür dilerim.
Hadi Tommy'ye gidelim.
Ah, giriyor muyuz?
Evet, başka yol yok. Santralden geçeceğiz.
Jackson Hess Rezervuarı, Federal Park ve Bahçeler Müdürlüğü kamu malıdır ve izinsiz araçlar giremez.
Sakın silahınıza davranmayın. Kıza söyle bıraksın hemen.
Ellie. Bayanın söylediğini yap.
Tamam.
Kayboldunuz galiba.
Buranın dolu olduğunu bilmiyorduk. Yol üzerinden geçelim dedik.
Nereye peki?
Sıkıntı yok.
Onları tanıyor musun?
Tanıyorum. Benim lanet kardeşim.
Tommy.
Yok artık.
Nasılsın kardeşim?
İnanamıyorum.
Evet.
Özlemişim be. Ulan yaşlanmışsın.
Hadi ya, seni de göreceğiz.
Bu Maria. Ona iyi davran. Buradaki işleri o yürütüyor.
Eh, hanımefendi, vurmadığınız için sağ olun.
Vurmak istemezdim. Sonuçta sen kayınçomsun.
Ee,
E ne yapalım, böyle şeyler oluyor işte.
Ellie değil mi?
Evet.
Neden buradasınız?
Ee, çok uzun bir hikaye.
Hadi içeri geçelim.
Olur. Aç mısın?
Ölüyorum.
Yanlış alarm. Düşman değiller. Devamlı baskın oluyor. Bölgede çok haydut var.
Birkaç gündür sakin gibi.
Burada ne işin var? Seni Jackson'da bulurum sanıyordum.
Santrali açmaya çalışıyoruz.
Önceden çalışıyordu. Ama türbinlerden biri bozuldu.
Elektriğimiz var Joel. Yani vardı. Umarım tekrar olacak.
Yok artık. Atlarınız var.
Bir sürü atımız var. Şey Tommy, bir el atar mısın? Pardon, hemen geliyorum.
Ee, seveyim mi?
Evet, tabii.
Kulaklarını okşayabilirsin.
Daha önce bindin mi?
Evet, bilmiştim.
Sen ata mı bindin?
Ee, Winston bölgedeki bir asker öğretti. Ders vermişti.
Eğer istersen gezintiye çıkabilirsiniz.
Muhteşem olur ya.
İşte oldu.
Sağ ol Tommy.
Bir şey değil. Tamam, tura devam edelim.
Earl, neden buradasın?
Evet.
Sabah dönmen gerekmiyor muydu?
Azur ve diğerlerinin dönmesini bekliyorum.
Eh, boş ver. Bizi merak etme. Sen ailenin yanına dön.
Birkaç saati kaldı. Az daha beklerim.
Tamam ama kendini yorma.
Maria, kontrol odasındayız.
Efendim?
Steve santrali çalıştıracak. Gelip bakacak mısın?
Biz Ellie'yle yemek yiyeceğiz.
Sıra bende zaten. Gidiyorum.
Ben de geleyim. Sen Maria ile git bir şeyler ye.
Joel.
Hadi Ellie. Beyleri yalnız bırakalım. Tommy'yi yolluyorum, tamam mı? Gel.
Türbini altıncı kez oldu çalıştırmayı deniyorlar. Geleli bir hafta oldu ama iş bir bitmedi. Ha, sana bir şey vermem lazım. Geçen sene Teksas'a gittim. Bizim eve. Eşyalarımızın çoğu çalınmış. Birkaçı hariç. İşte. Biraz solmuş ama hala güzel görünüyor.
Ah lan. Sera be. Herhalde bir spor kulübünde falan birinci olmuş herhalde. O- m- Ödül almış, kupa kazanmış.
Gerek yok.
Emin misin yani?
Gerek yok dedim.
Peki. Senin için saklayacağım.
Tommy, ben Konuşmamız lazım. Baş başa.
Tamam, olur. Önce bizimkilere bir bakayım.
Ne oldu ya?
Hadi gel.
Abi bu oyunun optimizasyon sorunu var ya, nefret ediyorum ya. Bekle. Geliyorum. Açıldı. Sonunda yaptım.
Gerek yok dedim.
Peki.
İnşallah donmaz bir daha.
Senin için saklayacağım.
Tommy, ben... Konuşmamız lazım. Baş başa.
Tamam, olur. Önce bizimkilere bir bakayım. Hadi gel.
Bir optimizasyon sorunu var ya. Bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Çok oyun çok güzel ama optimizasyon sorunu var işte. Bekle şuraya gideyim. Geliyorum. Keşke alsaydık be Joel'u kızımızın fotoğrafını.
Duydun mu bilmiyorum ama kasaba çok güzel. Aile sayımız yirmiyi aştı. Maria ve babası sağ olsun. Kendi kendine yetecek şekilde inşa ettiler. Ekim ve hayvanlarımız var. Bak bu pek mümkün değil demiştik ya. İşte bunu yapıyoruz.
Korunma işini ne yapıyorsunuz?
Yetişkinler sırayla nöbet tutuyor. Elektrikli tel bile vardı. Santral eskiden geldi.
Hala hastalıklı sorunu da var değil mi?
Tabii ki. Ama yapacak bir şey yok.
Belki de vardır.
Resmen Marlene gibisin.
Ne haber kanka?
Bizim bak değil. Bekçi köpeği sayılmaz. Yine de varlığı yetiyor.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Bu iki arkadaş santrali tekrar çalıştıracak.
Bu sefer olacak gibi.
İnanmıyor musun?
Öyle bir şey demedim.
Milyon dolarına bahse girelim.
Olur. Hatta iki olsun.
Hazır sayılırız. Sadece dış kısmını halletmek kaldı.
Acelesi yok.
Tamam, ne var bir bakalım. Evet, iyi görünüyor.
Sol yap. Dikkat et. Tamam, böyle iyi. Kal. Yavaşça. Oldu. Böyle iyi. Tommy burada. Hazır mıyız?
Dur biraz. Neredeyse hazırız. Tamam, işte oldu.
Hazır mısın?
Devam et. Çalıştır.
Hadi bakalım.
Vay anasını be. Başardık beyler. Tebrikler beyler. Biri gidip Maria'ya güzel haberi versin. Ne diyorsun?
Sağlam iş çıkmış. İki milyon doların yandı.
Sorun değil Joel. Hadi konuşalım.
Sağlam ekip kurmuşsun.
İyi insanlar. İkinci bir şansı hak ediyorlar. Bence hepimiz hak ediyoruz. Boston'dan niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Evet. Dinliyorum.
Kız bağışık.
Neye bağışık? Hadi, hadi ya.
Bak dinle, gözümün önünde bir ton spora maruz kaldı. İnan bana. Ben de inanmıyordum ama kanıtlarım.
Tamam. Dinliyorum. Peki neden burası?
Ateş böceklerine götürecektim. Dedim ki Tommy tanıyordur. İşi sen bitir, ödemenin tamamını al.
Yıllardır ateş böceği görmedim.
Neredeler biliyorsun. Bak senden bir şey istemiyorum Tommy. Biraz yolluk alır, sonra da yoluma bakarım.
Bu işi yapacağımı nereden biliyorsun?
Bu kendim için değil Tommy, senin lanet davan için.
Davam artık buradakiler. Şu an bahsettiğin şey sence basit bir iş mi?
Hayret bir şey. O zaman Maria'ya söylersin kankalarına yaptırır.
Onların da ailesi var.
Tommy bana yardım et.
Teçhizat veririm. Tamam. Ama ben kız falan taşımıyorum.
Borcunu böyle mi ödüyorsun he?
Borç mu?
Onca sene ikimize de baktım ben.
Bakmak mı? Böyle mi diyoruz? Onca sene yaşadığım tek şey kabustu.
Sayemde hayattasın be!
Yapacak bir şey yok.
Sana insanlığın ilacını getiriyorum, sen de pısırık kardeşimi oynuyorsun.
Artık Boston'da değiliz. Bir daha dokunursan sonuçlarına katlanırsın.
Bu ses ne?
Saldırı altındayız. Öldürmeyi unutmadın değil mi?
Hayır.
Siktir!
Gelin bakalım.
Haydutlar! Durdurun! Sakın binaya girmesinler!
Ya bir dakika, zorluk varsa eğer şöyle alalım.
Öldün lan sen!
Abi ölüyordum.
Hadi gidelim. Başka gördünüz mü? Hallettik. Köprüye gidelim.
Tommy, haydutlar binaya gidiyorlar.
Çıkabilecek misin?
Hayır, sıkıştık.
Bekle, geliyoruz. Orada...
Geldiler. Evet, saklan.
Maria, lan Maria. Köprüde savaşıyorlar. Yürüyün. Hepsi geberdi pislerin. Kızlara ulaşmamız lazım.
Arkandayım.
O tarafta. Joel. Bitir işlerini.
Ellie'ye yardım edelim lan. Oğlum hadi.
Tamam, hadi.
Aile oradaymış. Oğlum. Abi canını yap. Öyle işte. Öyle vur.
Bitir işlerini.
Hepsi öldü.
Tommy, ben iyiyim.
Maria.
Kız da yanımda.
Çok ucuz atlattık.
İyi misin?
Evet, evet. Ben iyiyim, iyiyim.
Joel. Oğlum ya her taraftan geliyorlardı. Maria dedi ki kaçalım hadi.
Dinle.
Masaların oradan atladık ve bir anda pompalısı olan herif içeri daldı.
Dur, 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 dur.
Sonra da...
Bekle. E, iyi misin?
Evet.
Aman be. Konuşmamız lazım.
Hayatta olmaz. Söyle ona başkasını bulsun.
Maria, ona yardımcı olmam gerekiyor.
Bugün kaç adam kaybettik haberin var mı senin?
Hey, mevzu nedir?
Tabii ya. Gidip eşlerine öldüklerini söylemesi gereken benim ama. Senin yerin burası.
Yoksa benimle mi alakalı?
Sonra konuşuruz.
Bizim için hayatını tehlikeye atmış.
Laboratuvarı biliyor mu?
Bunu sonra konuşuruz.
Yolları biliyorum. Oradan milyonlarca defa geçtim.
Sonra? Tabii.
Bir hata, tek bir hata. Tek bir hatanla ben de o kadınlar gibi dul kalabilirim.
Bak buna mecburum. Sana ne diyebilirim ki?
İyi.
Maria. Maria.
İşte başlıyoruz.
Sen. Bak, bak eğer ona bir şey olursa sorumlu sensin.
Sana minnettar.
Biliyorum.
Kızı ateş böceklerine götüreceğim. Endişelenme artık.
En iyi yol bu.
Belki böylesi daha iyi olacak.
Ellie'yle konuşmalıyım.
Tekrar et, duyamadım. Joel!
Ne, ne oldu?
Senin kız atlardan birini alıp ortadan kaybolmuş.
Siktir, nereye gitmiş?
Gel hadi.
Kızı buradan çıkarken gördüm.
Sen içeri gir. Diğerlerine yardım edersin.
Bazen çok boşluyoruz kızı.
Tamam. Dikkat edin.
Abi de sen götür. Niye Tommy götürüyorsa neyse.
Bak, işte izler.
Evet.
Hadi.
Bu bölüm de burada olsun. YouTube bölüm sonu olsun. Bu bölüm eli kaçtı. Onu bulacağız. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.